Bugün Bounce Masters diye bir oyun oynuyoruz. Yeni serimiz. Ee, arkadaşlar bu oyun çok güzel bir oyun. Arkadaşlar bu oyun şey, bir tane adam var. Aynı Red Ball dört gibi. Bir tane penguen var. Kız penguen var. Bizim penguen e, o sevgilisini kurtarmaya çalışacak yine. Bir tane de adam var şurada gördüğünüz gibi. E, o adamın elinde gördüğünüz gibi bir tane sopa var. O penguene sopayla vuruyoruz. Ve o kız penguene kadar götürmemiz gerekiyor. Mesela götürmek için iki milyon yapmamız lazım. üç milyon falan yapmamız lazım. Biz daha tabii yeni başladığımız için dokuz yüz yaptık. Neyse yine fena değil. Heh, arkadaşlar bakın burada da böyle kupalar var. Bu kupalar şey. E, bu kupalar gittikçe artıyor. Mesela bize burada on tane elmas veriyormuş oraya kadar varabilirsek. Onlar gittikçe artıyor. otuza çıkıyor, elliye çıkıyor, yüze çıkıyor. O elmaslar da şey işe yarıyor. Antrenmanı geçince göstereceğim. Bir de şöyle şeyler var. Amazing King, Not Bad, öyle şeyler var. Amazing King inanılmaz vuruş demek. E, Not Bad da fena değil demek. E, inşallah hep Amazing King vuracağız. Şu anda arkadaşlar rekor kırdım ya. bin dokuz yüz falan yaptım. Oo. iki bin yüz on dört. Kupayı aldık mı? Aldık. on üç taşımız oldu. Güzel. Daha şimdiden on üç taşımız oldu. Tamam. Eh, basıyorum. Tap to start dedi. Evet. Not bad ya. Neyse tamam, yine fena değil. Evet. Ha, ha arkadaşlar bir de böyle yollarda böyle fok balıkları var. Bunlara basınca böyle daha ileriye daha hızlı bir şekilde gidebiliriz. Oo, sandık aldım he. Bakalım ne çıkacak. Oo, nasıl gidiyorum arkadaşlar? Rekor kıracağım. Hadi. Bu da aynı Red Ball dört gibi o sevgisini kurtarmaya çalışacak bizim penguen. Hadi bakalım. Oy arkadaşlar on combo yaptım ya. Fok balıklarının üstünde sürekli zıpladıkça kombomuz artıyor. Onlar da güzel on üç. Kombolardan da bize para geliyor. Paralar da ne işe yarıyor göstereceğim şimdi. Yolda böyle taş mı falan var. O taşlara mesela çarpınca şey penguen taşa takılıyor ve devam edemiyor. Tekrar baştan vuruyoruz. Ve bir de böyle adamlar var. Bizi yakalayıp seviyor. Ve şimdi tekrar vuracağız. Evet, burundan çıkalım. Heh. Arkadaşlar bir de böyle e, şeyler var. Upgrade'ler var. Bu işte paralar bu işe yarıyor. Upgrade yapıp onları böyle daha pengueni böyle daha hızlı falan götürebiliyoruz. Bu upgrade'ler de bu işe yarıyor. Şimdi mesela beş yüz elliymiş. Bizim iki bin dört yüz elli dört var. Yapalım. Power iki upgrade. Yap, tamam yaptık. Aa, vuramadık arkadaşlar ya, durun. Bir daha ya. Not bad. Ya tamam. Sokak balıklarından zıplaya zıplaya götüreceğim.
Hadi bakalım. Uy, altı combo yaptık. Bol bol combo yapalım ki bize daha para gelsin. on oldu, on bir, on iki. Oo, bayağı iyi. Şu anda bin beş yüzlerdeyiz. Onu arttırmaya çalışacağız. Hadi bakalım. on yedi combo arkadaşlar, rekor kırdım ha. Allah, gitti kombolar. Ay, yere çarpınca, fok balığına çarpmayınca kombolar gidiyor. Hadi bakalım. Ben, ben mesela on tane aldım şimdi elmas. Şimdi sıradaki yirmi elmas veriyor bize. Onu vermek için dört bin falan yapmamız lazım. Biz iki bin üç yüz yapmışız. Şunları geçiyorum. Şu anda upgrade yapalım. Oo, yaptım. Oo, bir tane daha yaptım. Arkadaşlar elmaslar da şu işe yarıyor. Bizim hadi sopamız var ya, en kötüsü. Daha yeni başladığımız için sopamız kötü. Bakın burada sopalar var. Mesela o, kürek var, şeker sopası var, tavuk sopası var. Bakın arkadaşlar köpek balığı sopası var. Omlet sopası var. <laughs> Komik komik sopalar var. Bunlar işte mesela elli elmas istiyor, yüz elmas istiyor, yüz elli falan istiyor. Bizim daha on yedi var. O yollardan da o elmasları kazanıp sopa alacağız. Sopalar da bu işe yarıyor. Tamam. Şimdi devam edebiliriz. Hadi bakalım. Oo. Şu anda çok hız, hızlı bir şekilde gidiyoruz. Zaten yükseğe gittikçe penguenin şeyi daha çok artıyor. Yani inanılmaz vuruş oluyor. Hadi bakalım. Bir sürü para topluyorum ha. beş kombomuz var. Aa, sandık almışım. Sandıklardan bize para geliyor herhalde. Oo, çok iyi. Fok balıklarına bakın arkadaşlar. Ay, hayır. Hayır, devam et. iki bin beş yüz yaptım. Çok iyi. Fena değil. Allah. Aa, ay he. Bu adama böyle çarpma diyor. Böyle çarpınca bizi seviyor ve tekrar vuruyoruz. Ama üstünden geçince üstünden sekiyoruz. Mesela şöyle. Heh. Yani böyle bir de kar topu var. Böyle böyle basıp arkadaşlar kar topu olarak yuvarlanabiliyoruz. Böyle daha hızlı gidiyoruz. Değişik değişik fok balıkları var. Aa, rekor. Yeni skor. Yeni skor. Az önceki skorumu geçtim şimdi. Hayır, hayır. Ya, üf ya. <laughs> Adama bakın, adam da çok komik. Evet, reklam çıktı. Hemen geçelim. Şu şekilde geçtik. Şuna basalım. Şu anda bin beş yüz paramız var. Upgrade yapabiliyor muyuz acaba? Tabii yapabiliyor muyuz? Evet, yapılıyor, yapıyoruz. Oh, power'ımızı üç yaptık. Şimdi on dokuz elmasımız var. Vurdum. Ya öf, Amazing King ver bize ya. Cool nedir? Tamam, hadi bakalım. Cool e, çok kötü yani. Cool iyi değil. Bize Amazing King lazım. Sandıktan çarpalım. Oo, sekiz kombomuz var arkadaşlar. Penguen'e bakın arkadaşlar, nasıl uçuyor. Penguen de çok komik. Allah. Şu elması alsaydım iyi olacaktı ya. Elması alamadım. Ay, onu da kaçırdım. Arkadaşlar bir sürü elmas kaçırdım ya. Neyse tamam. Ay, çarp.
Çarp. Oh be, şu anda var ya sekiz komboyuz. Şu anda güzel gidiyoruz. Hayır hayır hayır. Oh. Hayır, adama geldim ya. Ya kardeşim sevmesene bizi. Sevmeni istemiyoruz. Allah Allah. Bizi seviyor. Biz yolumuza devam etmek istiyoruz ya. Onun yüzünden takıldık. Neyse, yolda da işte böyle taş var. E, e, bu adam var. Bunlar da engel bize. Çarpmamızı yapıyor. Hadi bakalım şimdi. sekiz yüz yetmiş dört. Ya vuramadım arkadaşlar. Dur. Vur bakalım. Amazing King. Arkadaşlar inanılmaz vuruş yaptım. Hadi bakalım. Oy, şu anda güzel. Güzel. Yukarıdan fok balıklarına çarptırdıkça paramız artıyor. Bakın. Şöyle, şöyle dört combo. Oo. Tamam tamam. Crazy diye bağırıyor ara sıra. Bizim penguende. Hadi bakalım. Oy. Hayır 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 hayır. Hayır ya, hayır ya, takılma ya. Of arkadaşlar ya. Yarı yolda kaldık gene. Hadi bakalım şimdi. Reklam falan diyor. O reklamlardan ben ikinci bölümde tüm böyle internet şey reklamları izleyeceğim ki bize elmas gelsin. O elmaslarda da sopa falan bakacağım. Hadi bakalım. Uy, paralarımızı alalım. Elmas. Aa, sandık aldım. Sandığı açmak için internet şey istiyor ya, reklam. Her şey reklam istiyor. Tamam, şu anda dokuz yüz otuz iki yapmışız. Tamam, fena değil. Devam. üç yüz yirmi altı para verdi bize. Artık yani şöyle bir inanılmaz vuruş. Bakın upgrade yapıyorum burada. Yine inanılmaz vuruş yapamıyorum. Ya not bad vurdum ya. Neyse tamam, yine fena değil. Not bad'daki fena değil ya. İyidir. Hadi bakalım şimdi. üç bin beş yüz doksan dörtmüş benim en fazla yapabildiğim. Onu geçmemiz lazım. Rekorumuz bu. Hadi bakalım. Ay, beş combo gitti. Tamam, iki combo. Elması aldım be. İşte bu. Şu an yirmi beş elmasımız var. En, eğer ona elli yapabilirsek bir şeyler alabiliriz. Hadi bakalım. Fırla. Fok balıklar uçurun bizi. Şu anda dört combo yapmışız. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar şu an var ya efsaneyiz. Ay hayır. Taşa takıldık arkadaşlar bu sefer de ya. Uf. Arkadaşlar ya. Çekilin kardeşim önümüzden ya. Biz burada penguenin sevgilisini kurtarmaya çalışıyoruz. Oo, Amazing King yaşasın be. Uf, iki binlik uçuş yaptım ya. Çok iyi. İşte bunu bayağı bir arttırmamız lazım. Hadi bakalım. Ay, elması kaçırdım. Neyse tamam, beş combo. Oo, aldım o elması, çok güzel. sekiz. Ben az önce yirmi combo nasıl yaptım ya? Vallahi az önce çok güzel yaptım.
Arkadaşlar hayır. Oh, oh, sıyırdı geçti arkadaşlar. Oh be, çok şanslıyım derken hayır. Ya çok az kalmıştı rekorumu kırmama ya. yirmilik kupaya gidiyoruz. Taşlara takılıyoruz, adama çarpıyoruz ya. Neyse tamam, bunları geçiyorum. Upgrade yapsaydım keşke. Neyse. Unç. Tamam yine fena değil. Hadi. Değişik değişik görevler de tamamlıyoruz arkadaşlar aşağıdan. Elması kaptım bu arada. Aşağıdan değişik değişik ödüller kazanıyoruz. Ben onlara bakacağım birazdan. Oy, sek sek. Oh be, güzel sekiyoruz. yirmi combo yapmışız. yirmi combo ödülü aldık. Bakalım neymiş. Büyük ihtimal elmastır, altındır. Hadi bakalım. on combo yaptım be. iki komboyuz. Hayır, combo gitti. Tamam. Yere çarpınca kombolarımız sıfırlanıyor. Bu da... Hayır. Hayır, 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 hayır. Tamam, tamam. Oo. Hayır. Çarp adamın üstünden. Of be, ne çarptım ha. Yeni rekoru kırdım. Yeni rekoru kırdım. Hadi. Hayır. Diğer rekor orada. Hadi. Arkadaşlar elması alacaktım. Oo, gökkuşağını geçsem elmas, yirmi elmas geliyordu ya. Böyle şanssızlık olur mu arkadaşlar ya? Neyse arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadar yeterli. İkinci bölümde ben o e, tüm reklamları izleyeceğim ki bize elmas gelsin, para gelsin. Onları da upgrade yapalım. Buradan sopa falan alalım. Bu sopaları büyük ihtimal e, bizim penguen daha hızlı arttıracak. E, şuradan upgrade de yapalım ya. <laughs> e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.